Sesimin ulaştığı herkese sevgilerimi iletiyorum. Umut ediyorum ki hayat istediğiniz gibi devam ediyordur. Önemli bir isimden bahsetmek istiyorum. Oktay Sinanoğlu. Kendisi için bilim adamının yanı sıra adam gibi adam diyenlerin yanı sıra beyin savaşçısı da diyenler var. Neden mi? Önce bir videomuzun içeriği gelsin. Oktay Sinan hakkında sizin de yorumlarınızı almak istiyorum. Ben bu kadar hayatında başarıyı göğüslemiş, hedeflemiş ve kültürü, milleti, dünyanın geleceği ve iyilik için savaşan çok nadir insanlardan bir tanesini tanıdım. O da Oktay Sinanoğlu. Ne demek istediğimi gelin bir, önce bir videosunu izleyelim, ondan sonra üstüne konuşuruz. Gönder abi gelsin.
yirmi sekiz yaşında Yale'de profesör oldu. Ama Harvard'a gitmedi, Anadolu'ya döndü. Kuantum kimyasını dünyaya öğretti. Ama Türkçeyi bilim dili yapmadan rahat etmedi. Amerika'nın en genç profesörü, Türk milletinin en büyük beyin savaşçısıydı. Sadece bilim adamı değil, bir kültür muhafızıydı Oktay Sinanoğlu. Ve o hep şunu söyledi: Türk genci uyanırsa dünya yerinden oynar.
Dünya yerinden oynarsa ne olur biliyor musunuz? Dünya daha yaşanılası bir yer olur. Oktay Sinanoğlu bunu anlatmaya çalışıyor. İnsanca yaşanılabilen, insanların birbirine saygı duyduğu, insanların birbirine önem gösterdiği, sağlıkta, adalette, ekonomide, eğitimde, felsefede, siyasette, sporda, aklınıza gelecek her alanda merkezinde insan olan yasalar çıkar. Türk genci uyanırsa ne olur biliyor musunuz? Dünyaya güzellik gelir. Onun için Oktay Sinanoğlu hep Türklerin yapıcı olduğunu ve dünyaya büyük işler kazandırdığı gibi dünyanın mentaline uygun olmayan, yani maddiyatçı kısmından bakmayan bir yapımız olduğunu anlatmaya çalıştı. Ve sinirliydi de son zamanlarda. Neden? Çünkü dünyanın ekonomi düzenini insanlara empoze etmeye çalışan sisteme de karşıydı. Çünkü herkesin bir arabası olsun, evi olsun, güzel bir hayatı olsun. Bunlar zaten insanın hak ettiği şeyler yaşarken.
Ama insanın üretebilme yeteneğini körelten insanlara çok kızıyordu. Hele kendi kültürünü, milletini yok etmek isteyen insanlara da sinirliydi. Türk gençlerine biraz daha sinirliydi. Bu oyuna gelmememiz gerektiğini ve bu oyunlara paye vermememiz gerektiğini anlatıyordu. Şimdi bir videosu daha var. Bunu da paylaşmak istiyorum. Üstüne konuşalım gene.
Yıldır falan oynanan oyunların hepsi aman bu Türkler akıllanmasın yoksa kuvvetlenirler, en azından bize rakip olurlar. Endişesiyle Türkiye'ye birçok şey yapılmıştır. Kötülük. Sana mesela Tarzanca eğitimi kakışlıyorsa boş kafalı kal diye, bunu senin iyiliğin için bir şeyler öğren de sen de ilerle diye yapmıyor herhalde. Yani analar babalar hala bir sürü para verip yerli veya yabancı misyoner okullarına göndermekle çocuklarınızı meşgulsünüz. Çünkü ülkeler böyle bir topla tüfekle değil. Dilini, tarih bilincini, kimliğini, haysiyetini, kendine olan saygını, itibarını ve kendine güvenini yok ederek milletler tarihten silinmiştir. Topla tüfekle değil. Topla tüfekle yaparsan sonunda millet daha da bilenir. Bir gün gelir düşmanı atar ülkesinden tepesine biner. Ama bu yöntemde ilelebet kül olur, tarihten adın silinir.
Evet, tarihten adın silinmesin diye gayret gösteriyordu ve bunu anlatmaya çalışıyordu. Harvard'da gelen teklifle orada kalabilirdi. Şu anda dünyanın en büyük profesörü, gurur duyduğumuz Oktay Sinanoğlu, Amerika'daki o adam Türk diye övünebilirdik. Ama bu onu istemedi. Ben Türk'üm, Türkiye'deyim, Türk milliyetçisiyim ve Türklerin ilerlemesi için mücadele ediyorum. Bizler başardık daha önce, gene başarabilirizin savaşını vermeye çalışıyordu. İşte ben de onun için söylüyorum ki siyaset o kadar önemli ki kanalımın var olma sebebi tamamıyla bu. Yani aklımızı başımıza almamız lazım. Kimler? Bu milleti yöneten siyasetçiler. Arkadaşlar anlamadınız değil mi hala? Ya da anlamadıysanız en azından bir beş dakika verin, ölümü rabıta yapın. Bir gün öleceğiz. Peki ne götüreceğiz yanımızda? Siyasetçiler için söylüyorum bunu. Milletimize ne bırakabildik? Vatandaşlarımıza ne bırakabildik? Hakkıyla biz bu işleri yapabildik mi? Bir tüccarın zarar etmesi kendine, bir tekstil fabrikasının batması kendine, bir işletmenin ortadan kaldırılması kendine. Ama bir siyasetçinin iş yapmaması, bir siyasetçinin hakkıyla gençliğe, vatanına, milletine sahip çıkmaması bir milleti yok eder. Yorumlarda fikirlerinizi bekliyorum.